Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümümüzde Türk Edebiyatı'nda ilklerde Tanzimat Edebiyatı'ndayız. Hemen başlayalım. İlk edebi ve felsefi çeviri Münif Paşa'nın Muhaverat-ı Hikamesi'dir. İlk çeviri roman Yusuf Kemal Paşa'nın Fransız yazar Fenelon'dan çevirdiği Telemak adlı roman. İlk resmi gazete Takvimi Vekai, bin sekiz yüz otuz bir yılında çıkan Takvimi Vekai arkadaşlar. İlk yarı resmi gazete Ceride-i Havadis, bin sekiz yüz kırk yılında çıkıyor bu da. Batılı anlamda ilk günlük örneği Direktör Ali Bey'in yazdığı Seyahat Jurnali. İlk Türk gazeteci Şinasi arkadaşlar. Batılı anlamda ilk tiyatro yapıtı Şinasi'nin Şair Evlenmesi. Noktalama işaretlerini düz yazıda ilk kez kullanan Şinasi. İlk makale Şinasi'nin Tercüman-ı Ahval gazetesindeki Mukaddime başlıklı yazısı. İlk özel gazete Şinasi ve Agah Efendi'nin çıkardığı Tercüman-ı Ahval. Batılı anlamda ilk fabl örneklerini yazan Şinasi arkadaşlar. İlk tezli roman örneği Nabizade Nazım'ın Zehra adlı yapıtı. Sahnelenen ilk tiyatro yapıtı Namık Kemal'in Vatan Yahut Silitresi. İlk hikaye denemesi Emin Nihat Bey'in Müsameretnamesi. İlk öykü örnekleri Ahmet Mithat Efendi'nin Letaifi Rivayeti. Batılı anlamda ilk eleştiri yazısı ve yapıtı Namık Kemal'in Lisani Osmani Edebiyatı hakkında bazı mülahazatı şamildir yazısı. İlk eleştiri yapıtı ise Namık Kemal'in Tahribi Harabat. İlk edebi roman Namık Kemal'in İntibah adlı romanı. İlk tarihi roman Namık Kemal'in Cezmisi. İlk köy şiiri Muallim Naci'nin yazdığı Köylü Kızların Şarkısı. İlk kafiyesiz şiir Abdülhak Hamit Tarhan'ın yazdığı Validem. Yabancı ülkede geçen bir macerayı anlatan ilk tiyatro yapıtı Abdülhak Hamit Tarhan'ın Finteni. Aruzla yazılan ilk manzum tiyatro yapıtı Abdülhak Hamit Tarhan'ın Eşberi. Heceyle yazılan ilk manzum tiyatro yapıtı Abdülhak Hamit Tarhan'ın Nestereni. İlk pastoral şiir Abdülhak Hamit Tarhan'ın Sahrası. İlk edebiyat teorisi yapıtı Necaizade Mahmut Ekrem'in Talimi Edebiyatı. İlk polisiye roman Ahmet Mithat Efendi'nin Esrar-ı Cinayet adlı romanı. İlk Türk romancılığında ilk alafranga tip Ahmet Mithat Efendi'nin roman kahramanı olan Felatun Bey. Batılı anlamda ilk antoloji Ziya Paşa'nın üç ciltlik Harabatı. Türk tiyatrosunda batıdan eser uyarlamayı ilk kez yapan Ahmet Vefik Paşa. Türkçe sözlük adını ilk kullanan, ilk yerli roman olan Taşaku Talat ve Fitnat'ı yazan Şemsettin Sami. İlk tarih ve coğrafya ansiklopedimiz Şemsettin Sami'nin yazdığı Kamusül Alam. İlk köy romanı Nabizade Nazım'ın Karabibik'i. İlk realist roman Rezaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası. Çocuklara yönelik ilk dergi bin sekiz yüz elli dokuzda çıkan Müeyyiz.
Edebiyat tarihi adıyla yazılan ilk eser Abdülhalim Memduh'un Tarihi Edebiyatı Osmaniyesi. İlk kadın romancı Fatma Aliye Hanım. Tanzimat'tan sonraki edebiyatımızın ilk kadın şairi Nigar Hanım. İlk mizah dergisi Theodor Kasap'ın çıkardığı Diyojen. İlk mizahi sözlük Direktör Ali Bey'in Lehçetül Hakayık'ı. İlk psikolojik roman denemesi Nabizade Nazım'ın Zehrası. İlk dergi ise arkadaşlar Münif Paşa'nın çıkardığı Mecmuu Fünun diyorum ve Tanzimat Edebiyatı ile alakalı Türk Edebiyatı'ndaki ilkleri bu şekilde vermiş oluyorum size. Gerçekten bir başyapıt seri geliyor arkadaşlar. Bu seriyle birlikte tüm dönemlerle alakalı serileri, yazarları, ilkleri görebileceksiniz. Gerçekten çok önemli bir seri olacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve diğer mecralarda paylaşmayı lütfen unutmayın. Farklı videolarda ve farklı ders videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e abone olursanız sevinirim.